Nurefix'in Türkiye İskeletler Birliği'ne 1 lira 42 kuruş borcu varmış ve hala ödememiş. Arada olur öyle şeyler. Gidip şu borcumuzu alalım.
Ben nereye düştüm yine ya? Oğlum işte iyi bir yere benzemiyor he. Baksanıza her yer demirlerle kapalı. Ve içeride birisi var. Elinde de garip bir tane sopa. Bu kim oğlum? Bir tane de kız var da bu şeye benziyor. İskelete benziyor. Oğlum tipe bak. İskelet kaçırmış beni. Ya Türkiye İskeletler Birliği'ne 1 lira 42 kuruş borcum varmış. Mesaj atıp duruyorlardı ya. O yüzden mi kaçırdılar acaba? Ben yine yanlışlıkla kaçış oyununa gelmişim ya. Ve şu iskeletten kaçmam lazım. Hadi o zaman videoya geçelim. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı sakın unutmayın, tamam mı? Bakalım nereden kaçabiliriz? Burada kutular var ama bunları bir çekeyim şuradan. Orada arada bir boşluk var gibi görünüyor. Belki oradan sıvışabilirim. Hemen kenara koydum. Oo, gizli geçit yapmışlar. Umarım iskelet beni görmemiştir oradan geçerken. Çıkalım bakalım yukarıya. Burası iskeletin odası galiba. Buradan da çıkalım hızlıca. Oğlum bu ne ya? Her yer çok karanlık. Aşırı korkunç görünüyor. Karşıma her an iskelet çıkabilir. O yüzden çok tırsıyorum. Neyse sakin sakin ilerleyelim. Şurada zipline var. Aşağıya ineceğiz sanırım. İnelim o zaman hızlıca. İnşallah sağlam bir şeydir. Tamamdır, indik arkadaşlar. Ok işareti bu tarafı gösteriyor. Gidelim bakalım ne çıkacak karşımıza. Burada yine asansör mü, zipline mi, öyle bir şey var. Yukarıya çıkalım. Oğlum bir yonda çıktı ya. Sakin olsana. Korktum ha. Şuradan da içeriye atlayalım. Aha, iskeletin olduğu yere geldim. Nasıl kaçacağım ki buradan? Şurada ok işareti var yine. Kapıyı şuradan açacağım galiba. Allah gördü, vallahi gördü. Tamam, açıp kaçacağım hemen aç. Oğlum ne hızlı koşuyormuş bu iskelet ya. Neyse şimdi kapıyı açtığımıza göre artık direkt koşarak sol taraftan kaçabiliriz. Bakayım. Tamam, kapı açılmış. Allah yine geliyor ya. Nereden girsem görüyor bu da beni. Psikopat mıdır nedir? Çıkış yazıyor. Tamam. Kaçtık vallahi da. Bakalım bu tarafta. Allah! Tuzağa düştüm.
Vallahi kafam, gözüm, her yerim kırıldı ya. Bu da böyle iğrenç bir su burası. Hey, çok da kötü kokuyor. Şu sarmaşıklardan yukarıya doğru çıkalım. Oo, burada bir tünel var. Girelim bakalım içeride neler varmış. Umarım iskelet bir anda karşıma çıkmaz. Şuradan geliyor bu kız ama bir şey mi var ki orada? Bakayım. Oha, kazma buldum. Bu ne işimize yarayacak oğlum? Bir de karşı tarafa doğru gidip bakalım. Sanırım bir yeri kazarak çıkmaya çalışacağız. Evet, tam da tahmin ettiğim gibi. Hemen kazmaya başlayalım o zaman.
A few moments later.
Ne bitmez yolmuş ya. Yoruldum he. Nereye çıktık? Mağara gibi bir yer sanırım burası. Şunlara dikkat ederek geçelim. Tamamdır, buradan da geçtik. Yine bir tane tünele giriyoruz. Bakalım burası nereye çıkacak? Şu taraf kapalı. Burada merdiven. Allah. Oğlum aşağıya düştüm ha. Korktum bir anda. Buralar da çok havasız ya. İnsan bir pencere falan bir şey yapar. Oğlum lavlar varmış. O yüzden öyleymiş demek ki. Ben nasıl dümdüz yolda düştüm ya? Yine boyum yetmedi galiba. Boyumun azizliğine uğrayıp duruyorum. Neyse, şu kırık köprüden de dikkatlice geçelim. Bakalım bu mağaranın çıkışı ne taraftaymış? Hala da bulamadım. Her yerde iskeletler var. Çok ürkütücü bir yer gerçekten de. Tuzaklar var, bir sürü şeyler var. Dikkatlice geçtik buradan da. Bakalım nereye geldik? Yine yukarı. Oğlum, oğlum görmüyordum az kalsın ha. Buraya da tuzak koymuş psikopat. Aha, işte burada. Ne ara oradan buraya geldin anlamadım ki. Kapı da kapandı valla. Buradan kesinlikle çıkmam lazım. Kapı var, kilit var üstünde, anahtar lazım. Şu kutuda olabilir mi acaba? Hemen bakalım. Aha, buldum. Anam çok yaklaştı. Vallahi yakalanacağım. Hızlıca şu kapıyı açıp çıkayım şuradan. Ya bu iskelet nasıl bu kadar hızlı koşuyor? Tamam, çıktım. Uh be, kurtuldum. Yakalıyordu az kalsın ha. Şimdi de mor renkli bir havuzun olduğu yere geldik. Ama bizim havuzla işimiz yok. Şu merdivenlerden aşağıya düşmeden çıkalım bakalım. Yine bir mağara gibi bir yere giriyoruz ya. Kapı var, bir de bura var. Kapıyı boş verelim ya. Aha, mor havuzun olduğu yere geldik. Buradan karşı tarafa geçeceğiz galiba. Ama önümüzde birkaç tane örümcek ağı engeli var. Onlara dikkat ederek geçelim bakalım. Mor havuzu da geçtik. Çıkalım bakalım şuradan. Vallahi mor havuz falan ama iğrenç kokuyor ya.
Mor havuzu buraya tercih ederim galiba. Örümceklere bak. Oğlum ne kadar çoklar. Demek ki bunlar örümcek ağ yapmış oraya. Allah bana geliyor. Oğlum gitsene be, manyak mısın? Hepsi bana doğru geliyor. Ama benim şu tahtanın üstüne çıkmam lazım. Hadi uzaklaşın buradan, lütfen gelmeyin. Allah çok büyükmüş bu. Anam dokunuyordu az kalsın. Tamamdır, geçtim arkadaşlar. Aşağıya düşmeden geçmem lazım burayı. Vallahi aşağıya düşersem var ya beni kırtiklerler. Bu tahtalara da hiç güvenmiyorum ha. Her an kırılacak gibi duruyorlar valla. O yüzden hızlıca geçelim. Tamamdır. Yine kapalı bir tünele geldik işte ya. Burada yol ayrımı falan mı var? Allah! Oğlum aşağıya düştüm. Bu ne böyle ya? Her yerden aşağıya düşüyorum. Karanlık olduğu için hiçbir şey görmüyorum ki. Neyse dikkatlice geçelim yine şuraları. Şu tahtaya atlayalım oradan buraya. Şu kapı kilitli. Bakalım burada ne var? Burada hiçbir şey yok. Sadece bir tane asansör var. O zaman çıkalım yukarıya. Heh, geldik sonunda. Aha, sanırım burası hızlı parkur. Şu yeşil çizgiden anladım. Oo, gerçekten de hızlı parkurmuş. O zaman yapalım hızlıca. Lavlara düşmememiz lazım tabii. Oo, kısa sürdü gibi görünüyor. Kapıyı görüyorum şurada. Tamamdır, işte geldik. Kapı kapalı, o yüzden merdivenden yukarıya çıkacağız sanırım. Buradan da yukarıya çıkıyormuşuz. Oğlum burası nereye gidiyor? Oo, yine bir oyuk varmış burada. Oradan dışarıya çıkıyoruz sanırım artık. Bu mağaradan kurtulacağım. Bakalım nereye geldik? Yine çıkamamışız ya, kapı var. Buradan da aşağıya düştük. Ya yine mi iskeletin evinin içine düştük ya? Bir türlü çıkışı bulamadım ki zaten. Yine kocaman bir mağaranın içine geldik. Şurada zincirler falan var. Oğlum bunlar ne? Bu iskeletler nasıl bunun içine düştü? Ya da içine düşerken insandı, sonradan mı iskelet oldular? Oğlum vallahi ben tırsmaya başladım ha. Şuradan çıkmak istiyorum artık. Çıkalım şu merdivene bakalım. Al işte yine bir tünele giriyoruz. Buradan yine kırıldı kolum bacağım ya. İğrenç kokuyor bu su. Çıkayım hemen şuradan. Of ya vallahi her yer çok kötü. Şuradan mı gitsem, buradan gideceğim galiba. Şuradan gidelim. Umarım doğru tarafa gidiyorumdur. Buralarda bir şey yok. Şu tarafa bakalım bir de. Aha, buldum vallahi da çıkışı. Ateş yanıyor burada. Şurada da bir tane asansör var. Tamam, yukarıya çıkıyoruz arkadaşlar. Bence bu iyi bir şey. Çıkalım bakalım ne varmış.
Çıktık, hiçbir şey yok burada. Oha, bu ne? Aldım. Al işte ya, bu silah galiba. Anam geldi o koca örümcek olmuş. Ne yapacağım şimdi? Allah, bu sefer kesin bittim ha. Bir de bana bakıyor, manyak mıdır nedir? Gitsene be, gelme koca pislik örümcek seni, tipe bak. Gözü de kırılmış zaten. Anam vallahi atıyor. Aa, yakalanmamam lazım. Çok hızlı atıyor ya. Bir de benden daha büyük bu. Ne yapacağım şimdi? Tamam, az kaldı, canı az kaldı, bitmek üzere.
2 hours later.
Şunu da vurayım, ondan sonra görürsün sen. Aha. Vallahi da patladı. Ulan paramparça ettim ha. Kocaman falan ama yine de kazanırız yani. Çünkü söz konusu benim. Nurefix her zaman kazanır. Bir daha da karşıma çıkmaz herhalde. Oo, burada hedefler var. Bunları da mı vuracağız acaba? Bakayım. Bir dakika, ıskaladım, tekrar deniyorum. Ha, iyi ya, vuruluyormuş. Ama pek bir şey yok galiba. Hızlıca gitmek istiyorum sadece buradan. Vallahi çok karanlık ya, bir türlü sabah da olmadı zaten. Şurada gemi var bir tane. Gemiyle kaçacağız. Oğlum bu gemi havada duruyor, fark ettiniz mi? Ya da ben suyun altında falanım yani. Neyse, sonuç olarak bir kaçışın daha sonuna geldik. Kaçış deyince Nurefix, Nurefix deyince de kaçış. Hadi artık evimize gidelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.